Dergice'den herkese merhaba. Yemeğe ilgisi olanların vazgeçemediği efsane program MasterChef herkesi ekrana kilitliyor. Çok izlenip çok konuşulmasının yanında bir de jüri üyeleriyle de adından sıkça söz ettiriyor. Sert ama babacan tavırları ile sevilen jüri Mehmet Yalçınkaya, Somer Şef ve İtalyan Şef Danilo yarışmacıları bir hayli zorluyor. İzleyenleri hem yemeğe hem de kaosa doyuran, ekranların sevilen yarışması MasterChef'e damga vuran ve önde gelen yarışmacıları sizler için derledik. Hadi başlayalım. 1. Emir. İzmir doğumlu olan, gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü okumak için İstanbul'a gelen Emir, bölümünü bitirdikten sonra yurt dışında pek çok yerde staj yapmış. Florida ve Amsterdam'da yapmış olduğu stajlar kendisine çok fazla bilgi katıp yeteneğini daha fazla konuşturmasını sağlamıştır. Üstelik stajlarından bir tanesini de Two Michelin yıldızlı restoranda yapmıştır. Kısa sürede çok fazla destekçiye ulaşan Emir, yarışmaya damga vurmayı başarmıştır. Programda 4. finalist olan MasterChef'in efsane yarışmacısı izleyenler tarafından oldukça merak edilen bir yarışmacıdır. 2. Celal. Yarışmanın iddialı isimlerinden biri olan Celal, dikkatlerini üzerine çekmeyi başarmıştır. MasterChef 2020'de final eleme turunda yarışmaya dahil olmuştur ve hünerleriyle izleyenlerde merak uyandırmaya başlamıştır. 1994 yılında dünyaya gelen Celal, Kıbrıs'tan yarışmaya katılmıştır ve aslen Antalyalıdır. Yaklaşık 6 yıldır Kıbrıs ve Antalya'da aşçılık yapmaktadır. MasterChef'in hayali olduğunu, kalıcı olmayı düşündüğünü söyleyerek iddiasını ortaya koyan Celal, kadroya girmeye hak kazanmıştır. Son turda ise hünerlerini tamamen göstererek adını hafızalara kazımıştır. 3. Duygu. MasterChef 2020 yarışmacıları arasında olan Duygu, 35 yaşında ve yarışmaya Ankara'dan katılmıştır. Ankara Üniversitesi mezunu olan popüler yarışmacı, özel bir üniversitede eğitmen şef olarak görev yapmaktadır. Bunun yanı sıra profesyonel pastacılık ve ekmekçilik eğitimleri alarak bilgisine bilgi katmıştır. Ayrıca dondurma ve sorbe üzerine de çok fazla eğitimi bulunmaktadır. Yumurta ile yaptığı en iyi sunumu ile adından söz ettirerek ekranların sevilen yarışmasına damga vurmayı başarmıştır.
4. Tanya. 2020 MasterChef'in ilk kaptanı. 26 yaşında olan Tanya, öğretim görevlisidir ve yarışmaya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden katılmıştır. Doğu Akdeniz Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü mezunudur. Tanya'nın yemek yapma serüveni ise çocukluğundan beri annesiyle birlikte Kilitya köyünde bir aile işletmesinde yöresel tatlı hazırlamasıyla başlamıştır. Başarılı performansı ile dikkat çeken yarışmacı takımına ilk olarak Emir'i almıştır. Yaptığı yemeklerle büyük beğeni kazanarak tam not almayı başarmış ve yarışmada büyük ses getirmiştir. 5. Sedat. Yarışmanın en esprili kişiliği olan Sedat, ilk 16 yarışmacı arasından kırmızı takımda yarışmıştır. 32 yaşındaki Sedat yarışmaya İstanbul'dan katılmıştır. Aslen Kastamonulu olan yarışmacı 13 yıldır yemek sektöründe çalışmaktadır. Şu anda bir catering şirketinde aşçılık yapmaktadır. Anadolu mutfağı ile Osmanlı mutfağına olan hakimiyetinin yanı sıra aynı zamanda Uzak Doğu mutfağına da olan ilgisi ve bilgisiyle iddialı bir duruş sergilemiştir. İlk turda yapmış olduğu barbulan soslu levrekle jüriden tam not almayı başarmıştır. İzleyenler tarafından da samimi davranışları ile çok sevilmeyi başarmıştır. 6. Uğur. 2018 yılındaki MasterChef'te birinci olan Uğur, 1996 yılında Çanakkale'de doğmuştur. Eğitimini Çanakkale'de tamamladıktan sonra Akdeniz Üniversitesi'nde okumuştur. Bir dönem memleketinde Uğur Şef'in Mutfağı adı altında bir mekan girişiminde bulunmuştur. Fakat kariyerini daha fazla ilerletmek adına ülkemizin en ünlü steak restoranlarından birinde Executive Chef olarak görev yapmıştır. 2018 finalistlerinden Kerem ile büyük bir yarışa girerek galip gelen yarışmacı, yapmış olduğu yemeklerin nedenli güzel olduğunu da tüm Türkiye'ye kanıtlamıştır. 7. Furkan. MasterChef'e damga vuran yarışmacılar arasında olan Furkan henüz 20 yaşında olmasına rağmen 6 aydır yemek yapmaya ilgi duyduğunu belirtmiştir. Pastacılık mesleğini yapan yarışmacı, bu mesleğin okulunu okuyarak kendini kanıtlamak istediğini belirtmiştir. 2020 MasterChef'te çok daha iddialı olduğunu dile getirerek 2019 yılındaki yarışmada ilk turda elenmiştir. Fakat kendisini geliştirdiğini ve artık çok daha taze bilgilerle geldiğini söyleyerek iddiasını ortaya koymuştur. İzleyenler tarafından da sevilen yarışmacı adından sıkça söz ettirmeyi başarmıştır.
8. Eray. Yaptığı yorumlarla yarışmaya damga vuran Eray 23 yaşındadır. Final turunu başarıyla tamamlamıştır ve yaptığı yemeklerle dikkat çekmeyi başarmıştır. Yarışmacı daha öncelerde farklı bir yemek yarışmasına daha katılmıştır. Danilo'nun jüri olduğu Lezzet Akademisi isimli yarışmada da hünerlerini göstermiştir. Bolulu olan Eray, Mengen Meslek Yüksekokulu'nda aşçılık bölümünü bitirmiştir. Ardından İstanbul ve Bodrum gibi illerde çeşitli otellerde aşçılık yapmıştır. Son olaraksa Bolu'daki bir otelde çalışmaya başlamıştır. 9. Çağla. MasterChef'in dikkat çeken isimlerinden biri olan Çağla, elenmesine rağmen yarışmaya damgasını vurmuştur. Kardeşlerini büyütürken yemek yapmayı öğrenmeye başladığını belirten yarışmacı, yemeklerinin lezzetine son derece güvendiğini belirtmiştir. İki çocuk sahibi olan yarışmacı, babasının öldürüldüğü gün yarışmaya katıldığını söylemiştir. 31 yaşında olan Çağla, Ankara'da yaşamaktadır. Meze yaparak geçimini sağlayan yarışmacı, online olarak satış yapmaktadır. Yaptığı mezeler ise yiyenler tarafından büyük beğeni kazanmıştır. 10. Esra. Yarışmaya damga vuran bir diğer isim olan Esra, 41 yaşındadır ve aşçılık yapmaktadır. Çok iddialı olduğunu açık açık belirten yarışmacı, yemek yapmayı çok sevdiğini ve günün büyük bölümünü mutfakta geçirdiğini söylemiştir. Yarışmada Fransız mutfağına özgü olan bir tostu sadece 20 dakikada yaparak jürinin onayını almıştır. Bir hayli iddialı olan yarışmacı, üzerinde ismi yazılı olan önlüğü almak istediğini belirterek izleyenleri ve jüriyi şaşırtmıştır. Elinin bütün hünerini göstererek jüriden tam not alan yarışmacı, MasterChef'te adından söz ettirmeyi başaranlar arasındadır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizin de MasterChef'e damga vurduğunu düşündüğünüz ve unutamadığınız yarışmacılar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.